Bugün benimle kim çiftlikte çalışmak ister?
Ben, ben ve ben. Hadi gidelim baba. Çocuklar, bahçe aletlerini unuttunuz. Ha? O da ne? <laughs> İyi dinleyin, anlatıyorum. Bunlar sebzeleri sulamanız için. Oo, bu da kürek. Evet George, kürekle kazıyoruz. Tırmıkla da toprağı düzlüyoruz. Ama nasıl yapıldığını bilmiyoruz ki. <laughs> Ben size öğretirim. Oley! O zaman hemen çiftliğe gidelim. Hadi.
Sıkı tutunun. İşte geldik.
Vay! Bunlar da ne?
Bunlar sebzelerimiz. Bakın çocuklar. Bu havuç, brokoli, lahana, patlıcan, domates ve soğan.
Baba, baba şimdi ne yapacağız?
Toprağı kazıp yabani otları temizlemeliyiz ve sebzeleri sulamalıyız. İşte böyle.
Ben de yapmak istiyorum.
Tamam George.
Baba, doğru yapıyor muyum? <laughs>
Evet George. Peppa, sen de yapmak ister misin?
Evet baba, tabii istiyorum.
Aferin çocuklar. Şimdi yabani otların hepsini sökmeliyiz.
Oo, ben de buldum. Dinozor. Ben de buldum. Ay, ay, ay. Aha, işte oldu. <laughs> Bir tane daha. Of ya, George bana yardım et. Geliyorum. Çek, çek ye. Ay, birazcık daha. Oley.
Oo, harika. Şimdi de sulama zamanı.
Büyüyün, kocaman olun. <laughs> Şimdi de domatesi sulayalım. Soğanı da. Havuç. Patlıcan. Ve lahana. Ben de havucu sulayayım. <laughs>
Havuç hazır. Şimdi onu eve götürelim.
Çocuklar yardım edin. Çekelim, çekelim. Ah işte oldu. Eve gitme vakti.
Hadi hemen annenize gösterelim.
Ne getirdiniz bakalım? Havuç, baksana ne kadar da büyük. Aferin size. <laughs> Hadi eve girelim.
Oy.